Videomuza hoş geldiniz. Bu videoda Gigi ile savaş topunda kupa kasmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi Gigi'yi ben erken yerden aldım. Bununla kupa kasacağız ve ilk maçımıza girelim. İlk maçımıza giriyoruz. Savaş topunda oynayacağız ilk önce ve bir savaşçıyı da test edeceğiz. Güzel miymiş, kötü müymüş bilmiyoruz. Şöyle Gigi'mizi aldık ya. Erken erişimden çıktığı gibi satın almış bulunmaktayım. Verin abi bana pası. Vermediler. Neyse. Bu arada karşıya gelen şimdi buraya gelen oyuncular da bu arada güzel oyuncular. Sadece bu karakterleri kasmamışlar. Yani bu Ziggy falan bot değil. Ama karşıdakiler bot. Şöyle ilk maçımızı 8-8 ile yaptık. Tamam. Şu anlık güzel gidiyoruz. Kimse bize katılmıyor. İkinci maçımıza giriyoruz. Böyle böyle kolayca halledeceğiz zaten. Karşımıza Buster. Oo. Güzel rakipler gelmiş. Karşıya gizemli gelmiş. Dur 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 dur. Daha yeniyiz. Daha yeni. Daha yeni. Ver bana pası. Bakın golü böyle. <laughs> Güzel attık bu arada. Golü beğendim. Neyse. Şöyle öldürelim rakipleri. Ver bana. Ver. Versene. Ver lütfen. Atamadı. Atamadı. Ve biz attık. Tamam. 2-1 olduk. Yıldız oyuncuyuz. Tekrar oyunumuza basıyoruz. Ve bu videoda ödül de açabiliriz güzelce. Spike, 8 bit ve Ash. Tamam, güzel. Şöyle devam ediyoruz. İlk 20 kupamız birazdan olacak. Bakın. Şöyle bir gol atalım. Ultimi harcadım ama sıkıntı olacağını sanmıyorum. Zaten bunlar bot. Pardon, normal şartlarda ultimi gerçekten harcamazdım. Ama bakın.
Böyle güzel bir headshot atarak diğer maçımızı da kazanmış bulunmaktayız. 27 kupaya ulaştık. Devam basıyoruz. Kimse de gelmedi devamı. Şimdi diğer maçımıza geçtik. Karşı Pierre, RT ve Pam gelmiş. Bizde de hepiniz de Epic Kart'la oynuyoruz. Bize de Pam ve J gelmiş. Bunlar zaten mod oldukları için. Ben bunlarla bir dalga geçeceğim. Sanki bir botmuş gibi oynadık ama. <laughs> Neyse. Şuradan bir atarım ben ultimi. Şu anda ultimi atıyorum ve <laughs> atamadık bu arada, atamadık. Ve ben çok dalga geçmeye çalışmadan attım. Tamam. Bu arada atamadım nişan almadan attığım için pek. Neyse. Şöyle diğer maçımıza giriyoruz. Şu anda 38 kupayız. Bakalım ne kadar ilerleyebileceğiz. Bibi, Mo ve El Primo gelmiş karşımıza. Kolay rakipler. Melody şey de gelmiş. Neyse. Bay bay. Ben şöyle atacağım bu arada. Aa, adam olmuş gibi oldu. Ben alırım. Bay bay. Şöyle ben attım bu sefer ve güzelce topumuz da girdi. Bu nasıl oluyor ya? Neyse. Şöyle bir yine giriyoruz. Bu arada 21.300 kupamız hayırlı olsun. Bu maçı kazanacağımdan eminim. Pam gelmiş, Barley gelmiş, bir de B gelmiş. Güzel. Şöyle B. Şuradan bu ultimizi doldurmaya çalışalım. Ve öldürüyorlar. Ve şu anda öldüremediler sonu yani ne diyeyim. Neyse öldürmüşler. Şimdi topu atacak. Ben de bari şunlara birazcık da olsa yardım edeyim derken yanlışlıkla gol attım. Tebrik ederim. Kendimi tebrik ediyorum. Yanlışlıkla gol attı ya. Ben bu kadar mı yetenekliyim? <laughs> Şöyle bir headshot'la adamları kestik ve yıldız oyuncu olmuşuz. 2021.308 kupaya ulaştık. Güzel gidiyoruz şu anlık. Şöyle 63 kupamızı direkt almışız. Şuradan güç puanları. Bu arada bu videoda daha birazcık daha 200 kupa falan kazanabilirsek efsanevi açacağız. O zaman videomuza devam edelim. Yani böyle bir GİGİ 263 kupa yapmamız lazım. B.E. Güzel bir isimmiş. Neyse. Bu arada bu yerlerde GİGİ fazla geliyor. Çünkü GİGİ yeni açtık ya. Bu arada neden mi yıldız oyuncu olmaya çalışıyorum? Çünkü yıldız oyuncu olma görevi var ve olursak gerçekten en sonunda efsanevi veriyor. Yani benim yararıma güzel oluyor. Ve bay bay. <laughs> Nasıl atamadım ya? Şöyle bir tane attık. Tamam, güzel. Hiç şeyimize gerek yok. Yıldız oyuncu olduk. Güzel. Şu anda neredeyse 100 kupaya ulaşacak. Ama ulaşamadık da. Şöyle devam ediyoruz. Şimdi karşımıza Kaze gelmiş, Pier gelmiş, Spike gelmiş. Aa, bize de gizemli Kenji gelmiş. Neyse. Nasıl atamadık ya? <laughs> Neyse. Bir şey diyeceğim. Kupa ilerledikçe seviyelerin botları da iyi oluyor ha. Neyse. Bu arada bu Kaze sanki bot değil. Kesin bot değil. Bot değil gibiydi ama ben buraya bir tane atarım. Güzelce headshot'ımızı attık. Ben bu arada böyle normal şeyle headshot atmayı seven birisiyim. Ve şöyle bir golümüzü attık. Güzel bir numaraydı. Siz de yapabilirsiniz. Tam 1000 vurmuşuz bu arada. Güzel gidiyoruz. 8 kazanma serimiz var. Bunu 13'e çıkarma, 14'e çıkarmamız lazım. Neyse. Lou gelmiş, Kenji gelmiş. Oo, güzel. Ya şu birler bot bir olsa sıkıntı yani, öyle bir şey ya. Çünkü karakterde zaten yani şey var. Karakterde bir kere vurunca daha fazla vuruyorsun. Öyle bir şey var. Bu arada ben yıldız oyuncu olmak için arkadaşıma pas atmadım. Yoksa arkadaşıma pas atarak güzelce olabilirdim. Şöyle Şöyle aldık ve... Aa, bir şey diyeceğim. Ben ultiyle attım, nasıl oluyor? Herhalde ultimizin süresi gitti ya. Neyse. 102 kupaya ulaştık. Artık gerçek oyuncular gelecek. Şimdi işler artık zorlaşmaya başlıyor. Şimdi artık ciddi oynayacağım. Ulti falan kasmaya çalışacağım. Çünkü yani gerçekten ciddileşti artık. Bir şey diyeceğim ama sanki bunlar da bot gibi geldi bana. Şimdi nasıl? Nasıl atamaz ya? Neyse. Arkadaşımız attı. Bugün yıldız oyuncu bir daha olamayabiliriz. Ama neyse. Şöyle. Bu arada bir şey diyeceğim. Ben o kadar çok kişi öldürdüm yani. Ver bası. Ver ya. Vermedi. Bu arada 3 kişiyi bir anda katlettik. Güzel oldu. Ve hiç gol atmamamıza rağmen yıldız oyuncu olduk. Çünkü 3 kişiyi bir anda katlettik yani. Çok güzeldi. Ve artık gerçekten toksikler gelmeye başlayacak. Karşımıza Crow, Maisie ve Bull gelmiş. Oo, pek güzel karakterler değil. Yani benim açımdan güzel karakterler değil. Bunlar güzel karakterler. Ama benim açımdan kötü. Çünkü nasıl attı ya? Neyse. Bu arada savaş topu değil de şeyde kasmaya başlasak mı acaba yani? Bu arada botlar çıkınca gerçekten hiçbir şey yapamadığımızı fark ettim. Tamam. Birazcık dayanabildim. At hadi. Öldü ya. Neyse. Ve atacaklar büyük ihtimal golü. Atamadılar. <laughs> Birazcık beceriksizler. Neyse attılar ya. Neyse attılar. Eksi birimizi yedik. Ama kötü oldu. Yani 38 kupada buradan kasmış olduk. Aa, uzman çevrim içi. Uzmanı bir çağıralım. Onunla oynayalım bari. Uzman tabii gelirse. Şöyle gelirse diye merhabamızı ekleyelim. Ama gelmiyor ya. Neyse. Biz artık tek hesaplaşmada kasmaya gerçekten başlayalım.
Tek hesaplaşmada artık gerçek adamlar gelecek. Ciddi oynayacağız. Ve şöyle bir şey var. Ciddi adamlar gelse bile çok güzel bir karakter bu arada. Bu arada sürekli gizemli. Bu seferlerde artık sürekli gizemli gelmeye başladı. Bilen var mı ya? Oo, Barley neredeyse bir atışla bizi öldürecekti bin daha vursa. Neyse. Şuradan bir suikast yapacaktık. Hayır. Tebrik ederim. Bir bizi öldürdü. Ama artı 2 aldık. Kötüydü bu arada. Kötüydü. O bizi nasıl öldürdü bilmiyorum. Ama tek bildiğim bir şey var. Orada birazcık beceriksiz. Neyse. Şuradan bir kutumuzu aldık. Güzel. Bir kutumuzu daha alalım. Şöyle bir hızlıca ultiyi doldurabilirsek benim için iyi. Gel ya. Gel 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 gel. Bana ulti verdi. Bana ulti var ama beni kesme işte. Bu arada o kadar uzaktan şey vurma. Neyse. Şöyle devam ediyoruz ki karşımıza pek de zorlamayacak rakipler gelmiş. Ama uzak mesafe atış karakterleri bizim için kötü. Biliyorsunuz. Şöyle gel birazcık ultimizi dolduralım senden. Güzel koltuğu yendik kolayca. Ne? Hayır lütfen. Evet, tebrik ederim. Melo'mun tuzağına yakalandık. Kafayı yiyeceğim ya. Neyse, devam ediyoruz. Arkadaşlar sürekli böyle tuzak yaparlar. Bizim gibi savaşmazlar he. Neyse. Hepsi anca bot ya. Neyse. Şuradan dur. Dur, dur, dur. Bir şey diyeceğim. Ben Cici'nin buff gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu aksesuarına buff gelsin. Daha az alanı görüntülüyor. Buff. Buff istiyorum ya. Çok daha az alanı görüntülüyor yani. Neyse. Şu Byron'u öldürdük kolayca. Gel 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 gel. Şuradan senden bir kasabilir miyiz? Hı, tamam. Bir kere daha vur. Bir kere daha vur. Lütfen.
Şöyle kestik. Tamam. Güzeldi. Şimdi bakalım kimse var mıymış çalılarda. Aa, Dynamike varmış. Neyse. Bir şey diyeceğim, ben buradan gelemez miyim? Yani. Garipsin. İmparator YTB. He he. Aa. Dynamike bizi kesmeye çalışıyor. He, oradan durunca hayır. Bir şey diyeceğim, bana tutturamadığında mermi. Bir şey diyeceğim. Bana mermi tutturamadığınızda vardı cezası var, biliyorsunuz değil mi? Yapamadık ya komboyu. Neyse. Ya şu bot Dynamike bile benden daha çok süre kaldı. Neyse. Bugün 21.400 kupaya ulaşacağız. Hedefim var. O hedefi de tamamlayacağım. Düşünüyorum yani öyle. Şuradan bir tane Kenji var. Şuradan basit. Bu arada size bunu söylemiş miydim bilmiyorum. Şöyle öldürelim. Bu arada şöyle bir şey var Gigi'de. Saldırıları çok hızlı doluyor ve son saldırısında bakarsanız gerçekten çok hızlanıyor. Bakın böyle ve çok hızlanıyor. Böyle bir şey var Gigi'de. Yani öyle bir şey var demeden demeyeyim olmayayım yani. Aa, gel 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 bana ulti ver. Ulti ver ulti. Tamam. <sighs> Ya ulti atabilseydim kaçacaktım. Ultiyi de atamıyorum ki. Ultiyi atmak birazcık da kısa sürseydi güzel olabilirdi gerçekten. Çünkü ulti atamayınca kaçamıyorsunuz. Kaçamayınca da bir şey yapamıyorsunuz. Neyse. Şurada iki tane yük var. Şurada da bir tane hadi var. Böyle iki yükümü aldım ben. Vur vur. Vur. Vur bana. Vur vur. Aa.
Bay bay. Bu arada hayır. Ya bir şey diyeceğim. Düşük kupalarda çok pusuyorlar. O yüzden sürekli maç kazanıyorlar. Pusmayın be adam. Neyse. Bu arada ben de pusacağım artık. Yeter ya. İnsanlar yapıyorsa ben de yapacağım. Şuraya bir yerlere pusayım ya ben de. Neyse. Şuradan bir tane doğduğumuz gibi yük alalım. Şöyle aldık, tamam. Bu arada ben pusmaktan vazgeçtim. Yok öyle şeyler. Çok komiksin. Çok komiksin. Çok komiksin teacher. Neyse. Vur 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 vur. Vur aslanım vur. Aferin sana vur. Vursana. Vur vur. Eyvallah tamam. Şimdi Yiğit vardı, benim amacım seni öldürmek değil kardeşim. Benim amacım diğerini öldürmek. Ama sen de artık benim için bir hedef olmuş durumdasın. Tamam. Öldürdük. Güzel. Ve atsana. At at. Aa, şu Carl'dan güzel ulti kasabiliriz vardı. Hani iki kere falan atıyor ya ama verdiği XP çok az ya. Hadi be. Hayır. Bir şey diyeceğim. Sıkıntı bu. Bir şey diyeceğim. Carl Gigi'yi öldürdü. Nerf gelme. Bir şey diyeceğim. Şimdi bakın. Gigi 8 seviye. Saldırısı 850 vuruyor. 6460. 6460 da sağlığı var. Bence Gigi'ye şöyle bir şey gelmeli. Gigi'de şöyle bir şey gelmeli. Birazcık hasarı arttırılmalı. Gerçekten arttırılmalı. Mesela 850 ise 1000 olmalı. Yani gerçekten hasarı arttırılmalı Gigi'nin diye düşünüyorum. Bu arada oynamak kolay gözüküyor. Ama gerçekten kolay değil. Ver ver. Tamam. Şuradan bir tane iki yükümüzü alalım. Çok komiksin Mina. Çok komiksin kanka.
Bakın istersem şu Fang'i öldürürüm. İstersem gerçek. Bay bay. Ya şu Edgar'lardan gerçekten bıktım. Ve pusan adamlardan da bıktım. Pusmayın artık ya. Neyse. Kaç kupa bizim Cici'miz? En düşük kupalı karakterimiz Cici ya. Bu Ziggy'den bir farkı kalmadı bu karakterin. Çok güçsüz bu karakter. Neyse. Bu arada gerçekten Cici'yi beğendim ama gerçekten çok güçsüz. Saldırılarına hiç hasar gelmedi. Ve ultisini çok hızlı doldurmalı. Zaten çok hızlı durduruyor ama ultisini daha hızlı atmalı. Gerçekten bu karaktere birazcık buff gelse iyi olacak. Şuradan bir tane keselim. Ben bunu tamam kestik. Gerçekten yani buff gelmedi diye düşünüyorum. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Bot geldi. Şöyle. Neyse. Bu arada botu ulti harcadım. Şöyle vururlarsa diye birazcık ultimi dolduracağım. Tamam. Acaba pussak mı diye düşünüyorum. Bence burası güzel bir yer. Bu arada vurduğumuzda galiba gözüküyor. Ve merhabalar. Hayır pus. Pustum, pustum kazandım. Pustum adamı öldürdüm. Tamam. Vursana. Vur vur. Hadi vursana. Nasıl olur ya? Neyse. Bu arada iyiydi. 8 kupa kazandık. Cici 137 kupaya kadar kasmış bulunmaktayız. Cici'yi ben ileriki zamanlarda da kasacağım. Görüşmek üzere. İyi günler. İnşallah siz de Cici'yi alırsınız.